İçimden bir ses, eğer benimle gelmezsen seni bir daha görmeyeceğimi söylüyor.
O kadar emin olma Ragnar. Ne de olsa kaderin planı ne olursa olsun seninle Valhalla'da buluşacağız. Buradaki mutluluğumuzu hayal et. Tüm eski dostlar yeniden buluşacak. Ve bir kez daha birlikte savaşacağız. Thorsten, Arne ve diğerleri. Seninle birlikte tanrıların arasında olacağız. Onlarla yemek yiyip, onlarla sarhoş olacağız, hikaye anlatacağız. Konuş benimle Ragnar.
Emin değilim.
Neden emin değilsin?
Valhalla'ya gideceğimden.
Öyle şeyler söyleme Ragnar. Oraya gitmeyi hak eden biri varsa o da sensin.
Aileme göz kulak ol. Ve Helga'ya iyi bak. Onu hak etmiyorsun. <laughs> Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum Ragnar Lothbrok. Ben de seni seviyorum Ragnar.